Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk bir vlog çekimim. Bu işe yeni başlamak isteyen benim gibi arkadaşlar için bir başlangıç adımlarında nelere ihtiyaç hisseder, nelere ihtiyacımız var. Bir motovlog, özellikle motovlog çekmek isteyen arkadaşlarım için şöyle ufak dilimin döndüğünce bir ekipmanlarımın tanıtımını yapacağım. Ekipmanlarım çok basit. Yani çok kurulumu çok kolay bir ekipman ama bundan dolayı da maliyeti yüksek. Lan! Oğlum köpek bir git lan. Oğlum İlk videoda vallahi bak bana fail çıkarttırma. Yani GoPro 10 Black kullanıyorum. Lan oğlum git serseri. GoPro 10 Black kullanıyorum arkadaşlar. Bu taşıma kılıfı. Bu şekilde bir kılıfla geliyor. İçinde iki tane bataryası var. Bu benim daha evvelden 5-6 yıl evvelinden aldığım SJ Cam 4000. Bunu da motorun gidonuna koymayı düşünüyorum. Eski bir kamera olduğundan dolayı işte çekim karesi olsun, yazma, okuma hızı olsun daha az, daha düşük performanslı olacak. Gidonda beni sabit çekeceğinden dolayı çok böyle bir performansa ihtiyaç hissedeceğini düşünmediğim için bunu gidona koyacağım. GoPro 10'u kaskıma. Videoyu telefonumdan çekiyorum bu arada. Kaskımda GoPro 10 var arkadaşlar. Mikrofon olarak DJI'ın wireless mikrofonunu aldım. 2 adet mikrofon var içerisinde. Şöyle göstereyim. Şöyle bir iPod gibi bir kutusu var. Taşıyıcısı, alıcı yani. Şu an GoPro'mun üstünde şu. Şöyle göstereyim. Şu zımbırtıyı çıkaramadığım için böyle çekiyorum. Şu arkadaşlar mikrofonumun alıcısı. 2 adet mikrofon var. Birisi bu. Kaskımın içine koyuyorum. Diğerini ise şu an kullanmadım. Onu da egzozun üstündeki çantaya koymayı düşünüyorum. Şu şekilde. 2 adet mikrofonu var. Senkronizasyon diye bir derdi yok. Üçünü birden aynı anda kutusuna koyarsınız. Bunda aynı zamanda da şarj alıyor. Kutuyu da buradan şarj ediyorsunuz. 15 saate kadar fabrika verisi katalogdan 15 saate kadar DJI'nin kayıt imkanı söz konusu. GoPro'ya da takabiliyoruz. Şu şekilde Type-C girişiyle telefondan da kayıt yapabiliyoruz. Aynı şekilde Lightning girişi de yapmışlar iPhone'lar için.
Kullandığım mikrofon bu. Mikrofonu ise şöyle gördüğünüz gibi GoPro'm var. Şu aparatı GoPro Media diye geçiyor galiba. GoPro Media için şunu almamız gerekiyor mecbur. Çünkü ses, mikrofondan gelen sesi kameraya, görüntüye aktarabilmek için şu şekilde göstereyim. Bu aparata ihtiyaç var. Şu şekilde takıyoruz aparatımıza. Artık çekimleri nasıl yapıyorum bilmiyorum ama umarım <laughs> güzel bir şekilde çekiyorumdur. Bu kadar basit arkadaşlar. GoPro'nun medya aparatı, medya aparatına bağlı olaraktan wireless mikrofon sistemini aldım. Ve bu kadar. 2023 Mart Nisan aylarında almaya başladım arkadaşlar ben bunu. Toplamaya başladım bu ekipmanları. Anlattığına göre ne yazık ki çok maliyetli. Ama pratik. Mikrofon özellikle tak kullan. GoPro'na göre tak kullan. Hiç böyle kabloymuş, efendime söyleyeyim bantmış, yapışkanmış, yapıştırıcıymış o tarz şeylerle uğraşmadan direkt tak kullan bir şeklinde güzel, kaliteli çekimler yapabiliyorsunuz. Yani ekipmanlarım kaliteli, tek amatör <laughs> olan benim. Onu da inşallah zamanla bu amatörlüğü atacağız. Sizlere daha güzel içerik, kendim için hepsinden evvel kendim için daha güzel, daha kaliteli anı biriktireceğim inşallah. Motorumu da Denizli'den aldım. Aldığım kişi aynı zamanda adaşım. Ona da buradan selam olsun. Kaskım. Kaskım AGV kask. Bunu da Eskişehir'de bir abime kendim yaptırdım. Bu şekilde boyattım. Herkese iyi günler. Herkese güzel gazlamalar. Tekerinize taş değmesin. Bay bay.